Bir dakika düştü. Kalk kalk ayağa kalk. Kalk. Heh.
Baba şey
Emir'in doğum günü partisi.
İyi ki doğdun Emir.
Emir, iyi ki doğdun Emir.
İyi ki doğdun Emir.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yaşlar, sağlıklı yaşlar, güzel yaşlar oğlum.
Mutlu yıllar sana.
Sana. Hadi ışığı kapat, ışığı
Aferin benim oğluma.
<laughs> Bir daha mı kapatalım?
kapat anne. Bir daha mı kapatalım?
Sen Kukuli ile doğum günü mü yapıyorsun böyle?
Bırakayım mı?
İyi ki doğdun
Doğdun
Emir.
Emir.
Emir. İyi ki doğdun Emir.
İyi ki doğdun Emir.
Ömrün hep bereketli olsun oğlum.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ayağına taş değmesin. Hep güzel insanlarla karşılaşalım.
Mutlu yıllar sana.
Yolun inşallah yolu olsun oğlum.
Hadi üfle.
Hadi açalım.
Hadi.
Şimdi üfle bakalım.
Üfle bakalım. 1, 2, 3.
2, 3. Hadi.
Bravo.
Vay canına, bir kere de üfledi, bravo.
İyi ki doğdun Emir.
İyi ki doğdun aşkım.
İyi ki doğdun aşkım.
Tekrar yapalım mı?
Bir daha yapalım oğlum. Nerede çakmak?
Ben mum yapalım mı? Yerine koy bakayım.
Otur otur düşmesin. Ben bırakacağım bak.
Yerine koy.
Hadi oyna balonlarını. Rengarenk balonlar. Bu senin doğum günün.
Vur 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 vur. Hepsine gol at. Gol at.
Uy, hopluyor.
Vur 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 vur. Hoppa.
Aa, vur arkadaşım şey hoppa.
Hepsi havalarda uçuyor. Hadi hop. Herkes vursun birer tane.
Emir. Senin Kokuli doğum günü mü var? He?
Aa, gel, ne?
Aşkım.